Ligin mağdur takımı Fenerbahçe'deki son gelişmeleri sizlere aktaracak olduğum video geliyor. Biliyorsunuz bu zaman diliminde artık saniyeler bile bir hayli kıymetli. Karar alma noktasında saliseler dahi kıymet taşıyor. Evet, Fenerbahçe'deki son gelişmeleri sizlere aktaracak olduğum o güzel video geliyor. Güzel diyorum aslında değil ama Fenerbahçe her ne kadar saha içinde kalmaya çalışsa da saha dışına çekilmiş durumda. Yani bunu başardılar. Ve Sarı Lacivertli ekibin teknik direktörü ve futbolcuları her ne kadar devam edelim biz bu şampiyonluğu alırız, Süper Kupayı da alırız, bu düşünce ve duyguyla hareket etse de maalesef fırsat verilmiyor. Evet, gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivert ekibe gönül veren, kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar gönderip yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ve biraz bu videomda saha içinde de kalacağım arkadaşlar, bunu da belirteyim. Şimdi biliyorsunuz bir iftar yemeği verilmişti. İftar yemeğinden sonra bazı istişareler yapılmıştı. İstişarelerin akabinde değişkenlik gösteren fikir ayrılıkları da oldu ve son durumu sizlere aktarmaya çalışacağım. Şuradan başlayalım istiyorum. 3 seçenek masaya konuldu. Şimdi genel kurul üyeleri kurula davet edildi. 2 Nisan'da kurula davet edildi. Çoğunluk sağlanamadığı takdirde bir hafta sonra ertelenecek. Bu da Fenerbahçe'nin işine gelmeyecek. Şimdi çoğunluk sağlanamadığı takdirde derken işte burada bir bıçak sırtı olayı var. Nedir o? Diyelim ki gelmediler. Ne mesaj vermek ister? Yolunuza devam edin diye bir mesaj vermek isteyeceklerdir. Ama burada görüntü daha farklı. Şimdi Fenerbahçe Genel Kurul üyeleri arasında bir WhatsApp grubu oluşturuldu ve 24 bin üyenin 20 bini geleceğini ifade etmiş. Ve bunların %60'ı mevcut yönetime destek vereceği yönünde, %40'ı da vermeyeceği yönünde. Yani fikir ayrılıkları var arkadaşlar. Ve Başkan Ali Koç çağrıda bulunmuştu. Bir hafta ertelenmesi demek kararlarımızda TFF'nin ekmeğine yağ sürmüş oluruz diye bir uyarıda bulundu. Ve üst kurul üyeleri o toplantıdan sonra üst kurul üyeleri 3 seçenek masaya koydu. Birincisi alt lige inmek. Bakın bunu belirteyim. Alt lige inmek. İkincisi futbola bir süre ara vermek. Üçüncüsü de yurt dışından bir takım almak. Aslına bakarsanız bu seçenekleri masaya Başkan Ali Koç koymuştu. Fakat bir grubu da hayır diyor. Yani devam edelim çünkü sponsorlar noktasında sıkıntılar yaşıyoruz. Öyle sizlere söylendiği gibi değil. Yani hem yayıncı kuruluştan para kesilecek, sponsorların büyük bölümü geri çekilecek derken Başkan Ali Koç şu mesajı verdi. Eğer alt lige düşersek veya yurt dışından bir takım alacaksak, yani bu kararı verdikten sonra sponsor ben olurum diye. Fakat babası onun gibi düşünmüyor ve işlerine zarar verdiği düşüncesiyle geri adım atmasını, daha doğrusu başkanlığı bırakmasını kendisinden istedi. Ama o kadar kararlı ki sonuna kadar devam edeceğim diyor Başkan Ali Koç. Genel kurul üyelerinin dediğim gibi %60'ı çekilmekten yana ve dediğim gibi de Süper Kupa maçına çıkmama durumu söz konusu. Şimdi burada ayrıntılar var arkadaşlar. Süper Kupa maçına çıkmasak ne olur diye.
Daha evvel de ifade ettiğim gibi hani diyorlar ya, hani hiçbir yerinde değil. Kim? FIFA bu olayın hiçbir yerinde değil diye tam tepesinde bunu belirttim. Şimdi Fenerbahçe'nin Süper Kupa maçına çıkmaması demek yurt dışında yankı uyandırılacak anlamına gelir. Yankı uyandırdığı zaman tabii ki futbolun baronu, patronu olan FIFA'nın dikkatini çekecektir. Ama bir ayrıntıyı atlıyorsunuz. Onu da ifade edeyim. Mevcut TFF yönetimin 16 Haziran'da seçimleri olacak. TFF kalıcıdır, kişiler gidicidir. Burada bir amaç var. O amaç da geciktirmelerden de anlayacağınız üzere bu süreci geçiştirip sonrasında bırakmak. Bu süreyi geçiştirirken de amaçları belli. Belki Galatasaray'ı şampiyon yapmak ve Süper Kupayı da Galatasaray'a vermek. Ama Fenerbahçe biliyorsunuz Süper Kupa içinde bir başvuruda bulunmuştu. Yani erteleyelim demişlerdi ki dünyanın neresine giderseniz gidin bir takım şayet Konfederasyon Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde başarıdan başarıya koşarken önünü engelleyecek, tıkacak, onu yavaşlatacak hiçbir kararı almazlar. Ama Türkiye'de maalesef durum tam tersi. Fenerbahçe yere alsın da veya sekteye uğrasın da nasıl olursa olsun düşüncesiyle hareket ediliyor. Yani burada TFF Yönetim Kurulu hiçbir şekilde Fenerbahçe lehine karar almaya niyetli değil. Çünkü gidecekler. Hani bir yılları daha olsaydı daha farklı cümleler kurabilirdik ama tam tersi bir yılları olmadığından, şurada şunun şurasında 2,5 ayları kaldığından ötürü niyetlerini yani isteklerini yerine getirip ondan sonra ayrılacaklar. Yani TFF kalacak, onlar gidecek, yeni başkan gelecek gibilerinden. Bu durumda başkan ısrarlı davranıyor, destek istiyor. Desteği bulduğu takdirde bir eylemi gerçekleştirecek. İlk eylem olarak da Süper Kupa finaline çıkmamak. Onunla ilgili de şöyle bir bilgi vereyim. İsmailkartal çıkmak istiyor. Her ne pahasına olursa olsun çıkmak istiyor ve kupayı kazanacaklarına inanıyorlar. Ama diyelim ki kaybettiler. Bu sefer tabii TFF daha çok topa tutmuş olacaklar. Fenerbahçe'nin kadro yapısına bakalım şöyle bir Süper Kupa maçına hazır mı diye. Sakatları milli aradan sonra geri döndü. Bunu belirteyim. Mesela BKO bu isimlerden bir tanesi. Ağrıları, sızıları vardı. Hazırım, oynayacağım diyor. Onu Galatasaray maçına saklayabilirler. Bu arada Tadic'e bir teklif geldi ve eski kulübü, onu yetiştiren kulübü futbolu burada bizimle beraber bırak dedi. Tadic hayır diyor. Ben şampiyonluğa gidiyorum ve Fenerbahçe'de bırakmayacağım. Fenerbahçe beni bırakmadıktan sonra devam edeceğim diye yani yurt dışı basınına düşen bir haber oldu. Ve ilk ayrılık Miha Zajc olacak. Bunu da belirteyim. Onun menajeriyle görüştüler ve kendisine sezon sonu itibariyle kulüp bulması söylendi. Diğer taraftan Mert Hakan Yandaş uzatıyor. 3 yıllık bir uzatma var. İmza atılacak. 30 trilyon yani eski parayla 3 yıllık imzasını atacak ki bu sezonda fena işler yapmadı.
Ama burada Fenerbahçelileri en çok ilgilendiren durum akıbeti. Akıbetini zaman içerisinde ki biz de bu ara saatler ışığında takip ettiğimizi söyleyebilirim. Yani anlık şeyler gelecek ama şu andaki güçlü ihtimal, bakın güçlü ihtimal masada öncelik olarak geciken, hani o cezalar gecikiyor ya, hala sekler yapılmadı, açıklanmıyor. İşte bu noktada Fenerbahçe Süper Kupa maçına çıkmayabilir. Her ne kadar İsmail Kartal ve öğrencileri çıkmak istiyor olsa dahi. Ve diğer taraftan bir bilgi daha vereyim. Livakovic döndü dönmedi mi? Bunu sormayı da unuttum arkadaşlar. Ama dönmeyecek diye ilk haberi de ben yapmıştım, iyi hatırlayın. Livakovic'in dönmemesi durumu söz konusu. Hani dönüp de sezonu Fenerbahçe'de tamamlayıp ayrılma durumu söz konusuydu. Ne oldu tam olarak bilmiyorum. Bakın bildiğim bir şey vardı. Artık onu da sürece bırakmıştım ama İngiltere'den bir haber geldi. Daha doğrusu bana gelen bir haber. Altay Bayındır'a Fenerbahçe teklifte bulunmuş ve Altay Bayındır da sezon sonu Fenerbahçe'ye geri dönecekmiş. Böyle bir bilgi geldi oradaki meslektaşım, dostumdan, Türk bir dostumdan. Bunu belirteyim. Hani Galatasaray'ın da ilgilendiği bir kaleciydi ve geri döneceği yönünde bana bilgiler aktardı. Evet, genel hatlarıyla birlikte Fenerbahçe'deki son durumlar bu şekilde ilerliyor. Ama dediğim gibi akşama kadar çok farklı şeyler de olabilir diyerek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.